Polis Meslek Eğitim Merkezi. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun. Polis Meslek Eğitim Merkezi. Rahat. Hazır ol. kırk beş derece. Sağa dön. Şınav vaziyeti. Al. Allah. Bir. Allah. İki. Allah. Üç. Allah. Dört. Allah. Beş. Allah. Altı. Allah. Yedi. Allah. Sekiz. Allah. Dokuz. Allah. On. Allah. Mekik vaziyeti. Al. Bir. Allah. İki. Allah. Üç. Allah. Dört. Allah. Beş. Allah. Altı. Allah. Yedi. Allah.